Evet. Haluk Eren'le beraberiz. Şimdi Haluk, ben ilk geldiğimde sen benden ne istemiştin?
Önce şu oda için sanmıştım yani. Hani ben normalde kendim için değildi. Sizin odaya yaptığınızı sanmıştım yani.
Buzdolabı mevzusunu mu diyorsun?
Yok öyle değil, öyle değil. Normalde geldiğinizde bir şey istiyorsun derken oda için sandım.
Hı. Hı hı. O, ha yok, senin için.
Ha, ben onu işte düşünemedim. Onun için televizyonda, L C D televizyonda her şey uydu istedim.
Sen bizden ne istedin? Sonra?
Sonra baktım yandaki kişiyi hastayı sorunca e, kendim için bir şey yaptım. Ve istedim yani kendim için.
Ne istedin?
E, o profesyonel fotoğrafçıların kullandığı
Profesyonel fotoğrafçıların kullandığı makine. Şimdi biz bir tane bulduk. Çantasıyla beraber.
Teşekkür ederim.
Bunu sana bunu sana Hüsnü e, Halim Sarıova diye bir abin yolladı.
Çantayı
Tamam. Şimdi bunu bir açalım hemen, bir bakalım beğenecek misin?
yok, tamam.
Belki de beğenmeyeceksin.
Yok benim sonra hediye istiyorum sonuçta.
Ama ben söyleyeyim, benim içim gitti gördüğüm zaman.
Benim
Vallahi içim gitti.
yani şu an benim de işim bitti.
<laughs>
Çünkü sevdiğimi, çok sevdiğim bir
Canon D bin yüz.
Teşekkür ederim.
Tamam. Bu sende dursun. Sana vereceğim. Gösteriyorum. Ayrıca en önemlisi body'sinden daha çok şey önemli. Ee, lensleri. Sana iki tane de lens yollamış. Ben anlamam, sen anlarsın artık.
Teşekkür ederim. Biz de anla anlayacağız yani.
Ayarlarsın bunu. Tamam.
Anlayacak artık şimdi anlayacak. Sonra öğrenirsin bol bol.
Bu şarj aleti, kabloları vesaire.
Teşekkür ederim.
Bunu sana Hüsnü Halim Sarıova yolladı. Bu senin. Bir. İkincisi.
İkinciye gerek yok yani.